Şansı açalım. Normal dededen.
Uğurcan var ya. Bak küfür etmeyeceğim.
125 liradan. Biraz farmlayalım, girmezse şey yapacağım kanka. Direkt alım yapacağım. Hatta direkt alım yapayım. Bak ben hissediyorum kanka, bu ödeyeceği için direkt 10.000 alacağım. Bak. Ya yarrak gibi bir şey tahmininde bulundum.
3000 lira. Ya da 13.000 lira, bilmiyorum.
Şu an tutman lazım. Evet. Tamam. X. Avros bu çocuk diğerini de mi 2 attı? Şöyle sağlam bir takla gelecek de tutar mı bilmiyorum.
Ya da X gelecek kanka, 50x falan böyle.
Aynen.
Ananı sikeyim olacağız böyle.
Yok ama tutmayacak. Gelecek. Bak şuydu işte demek istediğim. Tutmayacak. Bak gördün mü? Orospu çocuğu. Diyeceksin ki yarrağım biliyorsun niye alıyorsun? Of sik niye alıyorsun?
1600 lira. 3000 lira.
Hadi 6 spin var. Bak koca 6 spin var. Ananı siktirme. Siktirine sokayım. Hadi bak kadeh gelir. Kadeh gelir.
Aa, kaldır elini, kaldır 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 kaldır. Evet işte bu.
Aynen bu ya. Kum saatine bak.
Bu güzel oldu.
Kum saatine bak Nuri, gelir mi lan?
Bir tane. Evet, ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Süper süper süper.
İşte bu ya.
Oğlum ne güzel hissettin ya öyle.
Bunun binliğine girsek ve dömez daha. Bu orospu çocuğunun. İşte bu.
Kanka şu oğlum.
Ananı sikim 31 bin verdi. Bak hala atıyor, hala atıyor.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol sakin ol.
Şu an bir uzatsa var ya kanka. X mükemmel amına koyayım.
Yerinde güzel bir riskli.
Kırmızı ver, kırmızı ver orospu çocuğu.
Ben de birazcık şey yapmam artık. Bir tane versin bize.
Şimdi gideceğim diğer oyunlardan direkt alım yaparak bitireceğim.
Mavi.
Turkuaz gelmez. Aa geldi. Hadi sonunda da uzatsa var ya kanka.
Ha bu da şey işte.
Amına koyayım şu an 35x'imiz var. Oo ne kadar açık lan.
Oo ama.
Neredeyse hepsini oynadı lan, oha. Ananı sikeyim.
Siktir git ya.
Oy kanka kum saati geliyor.
Kanka. Geliyor mu?
Ay ananı sikeyim gelebilirim, yemin ediyorum gelebilirim.
Bir tane indir lan.
Orospu çocuk. Kanka çok güzel verdi. Çok güzel verdi. Ananı sikeyim şuraya bak. Oğlum oyundan 61 bin aldık. Ananı sikeyim zaten kasamız 100 bindi. Ya. Ya. Mükemmel mükemmel. 10 numara abi, 10 numara.